Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on beşinci bölüm setinden kamera arkası eğlenceli ve güzel görüntüler geldi. İşte eğlenceli güzel fotoları sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisi pazartesi günleri A T V ekranlarında izleyicisiyle buluşuyor. Dizinin başrollerini Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin paylaşıyor. Eğer siz de bir Kalp Yarası e, hayranıysanız kanalımı takipte kalın. Çünkü en son haber ve bilgilerle e, anında karşınızdayım. Şimdilik ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.